Tamam baba tamam. Ödeyeceksin. İlk şehre indiğimde ödeyeceksin. Kapatacaksın. Hiç borcum kalmayacak. Tamam kap. Kapat. Ulan var ya bu bankalarda vallahi bildiğim var ya. Adamları var ya bildiğin kanını emiyor ya. Arkadaş kimden para alacağız ya? Borç çığ gibi büyüdü ya. Arkadaş. Kayınço. Ulan var ya. Yine kayınçoda para vardır. Mal menal bir şey satıktır o. Ben onu var ya kandırayım gene. Ha, bana boşuna dememişler koca. Biz altı adım atarız, yedi yalan söyleriz. Bizim ana dilimiz yalan zaten. Kayınçom!
Ulan bu ala geç az ucuza gitti ama neyse.
Kayınçom! Hop! Yardım eder mi?
Hayır. Hayır mı? Sen niye geldin?
Ya hiç geçiyordum da tıkırtı var baktım bir yardım eden dedim kayınçoma ya canım benim.
Para mı isteyeceksin gene?
Elinden. Vallahi ayıp ediyorum. Beni vallahi kalbimi kırdın.
Para isteyeceksen para mara yok.
Ya gel şuraya oturuver iki dakika. Bir şu erik getirdim bak sana ya. Gel şurada bir otur bir iki dakika bir şey konuşacağız. Kayınçom şu eriği yuduver. Vallahi çok tatlı.
Yemem ben.
Senin için kopardım ya.
Yemem erik yemem. Yemem ben erik merik yemem.
Kendi malın gibi ye.
Yemem. Yesen afiyet olsun. Derdin ne? Sen derdini söyle.
Ya kayınçom biliyorsun seni bin koyuna değişmen de. Ya sana da borcum var. Lakin hepsini bir ödeyeceksin. Azıcık daha bana para.
Hayatta olmaz. Para mara isteme benden. Para mara yok veremem. Onun için mi geldin sen? Para mara yok. Bir kaybol. Gözüm görmesin seni.
Ulan kayınçom. Ben de senin elinde paranı almazsam. Ben de bu şikayetçilik işini bırakıvereyim canım. Kesin almam lazım.
Davarların kapısı açılmış, davarlar boşanmış.
Efendim kızım. Davarlar mı boşanmış? Ana yürü bakalım.
Kayınçom sana yerine cilet gibi para bırakıyorum fazlasıyla.
Ulan bu davarın kapısı durup dururken neden açılır ya? Ülen, ülen. Oh be. Paralar dururmuş. Para, ölün. Enişte, enişte, enişte.